Ala dıkı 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 dık dık dık. Bedelini ödediğimiz hayatı başkaları yaşıyor. Leke.
Sen de suçlusun.
Ben ne yaptım? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ı bitiriyoruz. 6. bölümdeyiz.
<laughs> Ev patladı.
Bu gerizekalı evi patlattı.
Ben mi patlattım?
Arkadaşlar buraya Creeper gelmiş.
Creeper'a.
Böyle duruyor Creeper'ın.
<laughs> Hayır, takıldı orada bak, videoda da gösteriyor zaten. Takıldım burada.
Tamam sen de yürümeseydin.
Şu süsleri de artık kıracağız.
Arkadaşlar görüyorsunuz bir şey yapamıyor. Benim ektiğim ağaçlar da büyümüş.
Kes lan.
Oh yeah.
Zaten
Evi de yıkmış.
ev, Allah Allah.
<laughs> Camlar gitmiş.
Aa, cam gitmiş cidden ya. Sana verdiğim kumlara lanet olsun. <laughs> Git kum topla.
Ben bir sürü kum toplamıştım. Aa 46 tane şey.
Maşallah makine de paranol tüfek diye çalışıyor.
<laughs> Bunu alıyorum ben. Kanki.
Of ya. Hepsi gitti.
Of of.
Hep senin suçun.
Lan ben ne yaptım?
Creeper'ı öldürseydin ya.
Ben girmedim bile.
Bana ne?
Arkadaşlar görüyorsunuz. Gerizekalı işte. Evi de yıkmış. <laughs> Tamam başlayıp evi yiyecek.
Ben odun toplayacağım, sen de git. Topla.
Ben gidiyorum kum toplamaya. Ha, bu da arkadaşım var. Tavuk.
O şeydeymiş bu arada lan, sandıktaymış.
He, ben koydum onu. He?
Allah'ım ya. Ben koydum bunu.
Boğulmuş be, boğulmuş.
Ne yapayım?
Öldür.
Öldün mü?
Öldür, öldür. Allahu Ekber.
Baltalar hepsi nerede oğlum?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Baltalar nerede ya?
Arkadaşlar.
Baltalar yok.
Ölüyorum. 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 Kaç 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 kaç.
Balta yok balta.
He, ben aldım.
Ya niye baltayı alıp kum toplamaya gidiyorsun ya?
<laughs> Ha, öldüm o. Baltayla toplayacağım. <laughs> Kaç tane toplayayım?
Kaç tane camımız kırıldı?
2.
3 tane topla.
Tamam. 8 tane topladım.
Aferin.
Arı kovanı var burada. Kırdım. Şaka şaka yoktu. Ben geldim. Al baltanı vereyim.
Gel. Balta vereyim sana.
Abi Creeper niye özellikle bizim evde doğuyor?
Çünkü oraya ışık koymadığımız için oraya ışınlanmış.
Yok, koymuştum ben.
Hani kardeş?
Meşaleyi al patlattı. <laughs>
Ne bileyim ben.
Meşale sende olması lazım. Sen şey yapıyordun.
Yok.
Şemsiye.
Ben madene gidiyorum, bana yemek ver biraz.
Şuraya cam yap.
Açım. Arkadaşlar görüyorsunuz bir şey yapamıyor.
Cam yap şuraya be. Boş yapma.
Yapıyoruz ya bir şey yok. Et de yok.
Allah.
Kardeşim eti de bitirmiş.
Oğlum bir tane demir var burada. Diğer demirler nerede?
Yani ben de 46 tane.
Ver.
Al.
Eşya yapacağız onlarla. Ay. Ver şunları.
Al. <laughs> Vereyim mi?
Hı hı.
Ha. Ben de bir şey yaptım ama.
Yaparız bir şeyler sana ya.
Oh yeah.
Bak ya.
Yemek ver bana, vallahi açım. Ben biraz tavuk avlamaya gidiyorum. <laughs> Tamam mı? Biraz tavuk avlayacağım ben. Şurada 3 tane tavuk var, onu öldüreyim bari. Yumurtlamışlardı. Aa, büyümüş bizimki. Bizim minnak büyümüş minnak. Minnak tavuk. Bir tane daha yumurta olması lazım. Of ya. Akşam oluyor. Akşam oluyor arkadaşlar. Yatalım. Hoşça kal.
Hayır, şu an yaptığımdan dolayı benim üstüme geliyor direkt.
Ve oh! <laughs> Yuh! Yuh! Ölmez de bu şimdi ama oraya gidiyor. Oh! <laughs> Ebesini.
Bir sorun mu var? <laughs>
Ebesinin de kal.
Bir sorun mu var?
Yuh! Yok abi yok. Abla yok. Özür.
Ya vuramıyorum ki.
İskelet geldi. Altın kafana iskelet geldi. Camdan bak, camdan bak. Bak şurada.
Camdan niye bakayım, onu boşuna mı yaptık? Aa, gördüm.
Şşt, ne haber kız?
Hı?
<laughs> Ay.
İskelet yürüyeni de ilk defa görüyorum.
Kafanı yedim. <laughs> Kafanı yedim. Bak.
Şunu öldür ya. Anana.
Ay pardon.
Korktum lan. Korktum. Hadi gel uyuyak.
İskelet adam uyuyor mu?
Gel öldürem iskeleti ya.
Sen öldür, ben de kıyafet mi var? Aa ben
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
niye öldüm? Bana niye vuruyorsun?
Ben mi vurdum? Sana mı vurdum ben?
Evet.
Abo.
Ya of ya of ya of ya of ya of ya of ya.
Sorun var.
Dur dur dur. Onlar benim.
Hayır. Kemik benim.
Hayır benim kemik. Kemik benim.
Hayır ya. Ben öldürdüm.
Kemik benim. Kemik benim. Kemik benim. Ay o eski kemik benim.
Ya tamam o zaman iki tanesini alıyorum kemiği.
Ya gidiyor.
Bana ne?
Üç tanesi benim.
Ya git be. Bak vurma. Malzemeleri vermem ama.
Kemik de benim.
Ya benim.
Kılıcımı ver. Kılıcımı ver.
Hı hı.
Kılıcımı ver.
Hı hı.
Kılıcımı ver. Kılıcımı. Tamam tamam. Uyak uyak uyak. Uyak. Pişka pişka. Pişka. Uyuyalım. Şerefsiz. Ben mağaraya gidiyorum. Dur. İnemiyorum. <laughs> İnemiyorum. Ya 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 ya.
Kemiklerini almadım.
Ne olur bana da ya.
Neden?
Ondan.
Sen bana vurursun.
Vallahi almayacağım. Yemin ediyorum ki. Ekmek Kur'an çarpsın bak. O kadar yemin ediyorum.
Sen vurursun. Sen.
Ekmek Kur'an çarpsın diyorum. Ne olur.
Hı hı.
Ay, gözünü seveyim. Hadi. Hadi. Hadi.
Al. Bunu da al. Abi de ok vereyim sana. Ah bu da kılıcın. Çok iyi olur. Şu da kalkan olsun sen. <laughs>
Ben gidiyorum ya.
Ben de gidiyorum.
İnşallah ölürsün. İnşallah ölürsün. Bütün her şeyi alayım da görürsün. Bütün her şeyi alacağım. Bekle sen, sen bekle. Bütün hepsini alacağım. Bekle sen. Sen bekle sen.
Aa dur, bende demir kazmam, demir baltam ve demir kılıcım var. Vereyim mi?
Evet.
Yo. Baltadan bir tane var. O yüzden ortak kullanacağız. Aa sana bir hediye yapacağım gel. Dur ama önce biraz odun lazım.
Onlar çok şükür bir şey yapıyor.
Geldim.
Bekle.
Bana bak. <laughs> Bana geldi.
Aa, <laughs> yapıyor musun ya?
Hadi. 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 Arkadaşlar öyle yapıyor bana. Dur ben yukarı çıkayım bari. Yukarı gel lan.
Sen kime verdin ya?
Hediye. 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 Hediye.
Git balık tut da gel.
Ay. Bayık, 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 bayık.
Bekle, tekne de yapayım sana.
Ne?
Tekne.
Tekne.
Temiz yani şeyleriz.
<laughs>
Hmm. Hmm. Tekne neden olmadı?
Ay.
Çekil.
Aa, ölüyorum. <laughs> Ölüyorum. Yardım.
Niye?
Bana sıkıyor.
<laughs> Lama mı sıkıyor? Kalkan kullan. Kalkan niye yaptı sana?
Aa.
Anasını.
<laughs>
Ne oldu?
Kardeşine bakıyorum. Uçuyor, uçuyor.
Mm-mm.
Ver bana şey. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Anamı <laughs> Tamam tamam özür dilerim. Evet.
Sana bir şey vermek haram. Adam gibi gidip ya balık tutarsın.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Koyuyorum şuraya malzemeleri.
Küstüm, ben gidiyorum. Balık tutacağım.
Allah Allah. Malzemesiz nerede, nereye gidiyor?
Ben tutarım.
Cam yaptın mı? Cam da yapmamış. Ay yapmış.
Fırındaydı.
<laughs> Yapmış yapmış.
Uy, etli etli.
Topluyor mu lan cidden?
<laughs>
Malzemelerini şey koyuyorum. Aşağıdaki sandığa.
Kaçma lan. Gel buraya.
Sana bunu koyalım.
3 tane topladım. Kumbulluk. Ananı sikeyim. Oh.
Ne oldu?
Boğulmuş mu? Bir de mızraklı. Olay.
Büyük olay.
Ben köy bulmaya gideyim mi?
Daha değil, önce git maden yap biraz daha.
Ben gidiyorum.
Altın bulacağım diyordun.
Eşyamı vermiyor ki.
Verdi ki.
Zırh yapmıyor ki.
Zırh niye yapayım? Ölüp geleceğim.
Niye ölmezsin?
Ölürsün sen.
Ya ne olur. Al sana balık getirdim.
İyi yapıyoruz bir şey ya.
Sana balık getirdim al.
Somon mu?
Bakayım. Somon balığı diyor. Hah. 3 tane.
Ne istiyorsun zırh olarak?
Demir.
Ne işte?
Hepsini.
Ya. Beni çek.
Bir tane bile.
Sırayla ne kadar demir getirirsen dörtte biri senin. <laughs>
Üst yap.
Gövde. Al yap.
Başka yok mu?
Yok.
Bir de pantolon ne olur. Lütfen. Lütfen.
Bunu beğenmiyor mu?
Bir de pantolon ne olur.
Bunu beğenmiyor musun yani?
Beğeniyorum. Ay verdi. Beğeniyorum da.
Maden gitmeden bekle de balık yapıyorum. Biraz şey topla sen. Al.
<laughs> Bir de veriyor. Ben gidiyorum. Arkadaşlar. Balıkçı Hasan gidiyor. Oltasını alıyor.
Şey senin şu getirdiğin madenler nerede?
Aşağıya koydum onu.
Tamam. Onunla dürbün yapalım.
Abo yanlış yere koyduk. Arkadaşlar görüyor musunuz? Evimizin yüzünden.
Hı?
<laughs> İşte ajan tavuğun yüzünden. Orayı kes. <laughs> Ay yine yanlış. Elimiz. Hadi. Kıvır.
Koyulmuyor. Ne yapmamı istiyorsunuz? Aa, buraya koyayım.
Niye koyuyorsun?
Koyamıyorum şeyi. Tekneyi bin. Yürü işte ya. Şöyle. Heh. Gidiyorum ben. Balıkçı Hasan gidiyor. Oltasını alıyor.
Aa, bakır bulman lazım senin.
Niye?
Dürbün için.
Aba. Arkadaşlar hiçbir balık yok burada ya. Düt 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 düt. Duyun. Gel. Lütfen.
Ne oldu?
Minnoş geliyor.
Kim?
Minnoş.
O kim?
Minnoş. Minnoş geliyor. Köpek geliyor. Misafirimiz var. Ay kuşum benim. Ay kuşum gel. Balık. Misafirimiz var.
Kırmızı balık gölde
Kaçıldık ya.
kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Yok şey balık yok.
Hmm. Sen balık tutabiliyor musun?
Yüzme balık yüzme,
Su şişesi çıktı amına koyayım. İçi de dolu. Balık
senin ne işin var gölde? Kırmızı balık gölde
Ne çıktı? Ne kaldı? Kayıp Memo çıktı Memo. Kayıp balık Memo çıktı.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Yüzme balık yüzme, senin ne işin var gölde?
Bak balık koydum oraları yine kırma.
Geliyorum.
Geçen kırdığım gibi.
Ne?
Halı koydu bak, o halıdan girip çıkacağız.
<laughs> Tamam. Geliyorum.
Gel hadi, avatar arıyor.
Ay, zırhlımı giymeyi unutmuşum. Bir dakika. Giydim. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Şimdi bir kapanış yapacağım birazdan. Tekrar açacağım. Minnoş ne yapıyorsun sen teknenin üstünde? Minnoş da arkama binmiş. Gel Minnoş.
Neredesin sen?
Geliyorum eminim. Bak bana bak. Gördün mü?
Hı hı. Minnoş nerede?
Minnoş. Ha bak bu da Minnoş. Minnoş. Gel Minnoş, nereye gidiyorsun? Ay, kapanış yapacağım ya. Ya Minnoş nerede? Minnoş. Heh geldi. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Ajan Tavuk'la birlikte ne yaptık bugün? <laughs> Pek bir şey yapamadık yani. Emeğine sağlık yine de.
Teşekkürler.
Minnoş katıldı aramıza <laughs> bir tane.
Yani zaten küçücük evde iki kişi çok iyi sığıyorduk. Bir de arkadan hayvan getirdi arkadaş.
Evet, minnoşumuzu dizip kulübe yapacağız biraz sonra.
Arkadan avlarlar.
Bay bay.
Ne kulübesi yapacağım lan ben buna?